Biz gece suyun altında bağlanmaları falan yapıyoruz. Fünyeler münyeler falan. O yüzden yani gece dedim ya, hep bizim harekatlar gece. Çünkü çok özel bir birlik olduğu için gündüz hiç yakalanmadan hareket yapması lazım. Daha ziyade gece çalışır onlar. Yarasa gibi. Böyle olunca tabii özel birliğin yakalanması, görev yapması falan çok değişik olduğu için bizde daha az yetişiyor. Kara kuvvetlerinde daha çok insan yetişiyor. Bu yüzden mesela karada çok subay, subaylar falan var. Bunun olması lazım. Çünkü ben derdim ki Amerika'dan dönünce yetmişte birinci kursa gittiğimde ya bunlarda erler var, sat komandosu. Adam er geliyor, uzman oluyor. Sonra sarı rütbe takıyor, subay oluyor. Teğmen oluyor. Harp subay okuluna gidiyor, subay oluyor. Amiral oluyor. Çünkü testiyi kıran da götürenin biri olmaması lazım. Öyle askerler gelirdi ki bize mesela gemideyken ben. O asker gemideyken ne radar arıza yapardı, ne sonar, ne telsiz. Adam elektroniği yutmuş çocuk. Harika böyle bir çocuk. Asker olmuş. E şimdi birçoğumuzdan iyi. Diyelim ki şimdi ben erim, geldim mesela, beni düşünün. Ama sat olmak istiyorum. Sen beni almıyorsun. Ama benim genlerimde var bu satçılık falan. Ruhumda var, sevgimde var. Beynimin içine kazınmış. E sen beni er diye sat yapmazsan yanlış bir şey yapmış olursun. Şimdi yavaş yavaş buna yani karacılar yapıyor. Denizde on üç ay eğitim. Bir de ihtisas kısmı uzun olduğu için erler tabii ne oluyor? on sekiz ay yirmi ay sonra tezkere alıp gidiyor. Kara kuvvetlerinde oluyor ama denizde çok zor, çok uzun. İki kişilik denizaltıları kullanmasını öğreniyorsun. Filan bir sürü tahrip hesapları, dalış hesapları falan var. Bunları yapmak için artık bence üniversite bitiren çocuklar, atletik sporcu. Mesela öyle çocuklar var ki hem balık adam hem de yüz atlayış yapmış. Bu sivil çocuk askere geliyor. Bunu gayet rahat güzel satlara alabiliriz ama biz bordo bereleri alıyoruz. Onun için böyle bir kanun değişikliği yapmakta fayda var.